İllet birisi.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Çünkü hızlı geçme tuşuna basmamalarından anlaşıldı.
And the chance is on for them to reserve for themselves a promotion match place. Stuart, what are you expecting to see?
Well, thanks, Derek. What a game we have in store here. The motivation couldn't be any higher. A win here and they'll get themselves a promotion match.
Çok iyi.
It should be exciting.
And options in the centre.
Uf, vur.
Well, that's splendid play.
Gol.
İşte
5'e 4.
Ya.
dördü
5'e 4.
Neden?
işte hepsi aynı noktada oynuyor.
5'e 4. Onlar 5 kişi, biz 4 kişiyiz.
Real chance.
Of çok kötü.
A goal in the early stages. Precisely what they had been planning.
Bak takım denk geldi.
Well, as you can see, the skill to set up this chance is absolutely brilliant.
Bak bu adam en azından güzel yapmış adamı.
Once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Şaklaban gibi yapmamış.
What an emphatic...
Hı, bitmiyordu.
Take advantage of the opportunity. Real chance.
Oo.
Nasıl ya beleş ya.
And that increases the advantage to two. Just what they wanted and just what they deserve.
Well, let's see this again. This is counter-attacking football.
Hepsi ileride oynuyor. Bir tane MOO, bir tane forvet, iki tane kanat.
Plenty of players waiting in the middle. Can he make it count?
Amına
Ya seni vururum.
Well, the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of 45 minutes in this game.
güzel ortaydı.
Tevfik hakemle şey yapıyor. BC ile konuşuyor.
Oynayanın kendi beynine faydası yoktur.
Ona da yoktur ya
Beyinsizin önünde gidiyor.
Bu oyunda hile var yani.
herhalde ya.
Bence belli olmuyor ama var ya. Var yani hile. Biliyorum ben.
Tefo yine gitti herhalde.
Tevfik
Tevfik abi.
So back in business. The Bears didn't really hit the high notes in the first half.
Gitmiş. Tefo yok.
How will they respond now?
Yani mantıken.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Well, this could really help the cause. Firing it towards goal. Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Well, I can't
Gelmiş.
Gel gel.
believe that didn't go in.
Off.
So close to finishing this game off.
Okay. And there's the delivery. Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Bir ah. Şuna bak ya. Bir ben varım oğlum ya.
Offside'a bırak.
Allah Allah.
Offside, offside, offside.
And he's found a bit of daylight. Oh, a finish of real class!
Bu nerede abi bu stoperler falan ya?
No wonder he's celebrating.
Niye hepsi orada?
Take a bow.
Bilmiyorum.
Ya böyle salakça oyun olabilir mi ya?
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Son adam nerede abi?
It's so hard to defend against. And then the finish is really good.
Hayret bir şey ya.
He just dinks it over the keeper.
Ben bu defansın ta anasını avradını.
That's an excellent goal.
Gel abi. Hı. Aa, yanlış yaptım.
And defending as a unit.
Aldık. Ne diyor ya San Diego falan. Hayır.
The goal. Vital intervention.
Aldım.
Çok güzel.
And the shot.
Ya siktir git
Yok.
The lead grows to 4 now.
amına koyayım ya.
A rampant display.
Biz CS'den devam. <laughs>
Well, just look at this again. He moves the ball quickly, he gets beyond his mark,
Bu daha zevkli
Ya
and he keeps his
geliyor ya.
ilk maçta denk gelen takıma bak ya.
composure. It's an excellent finish.
Çok pro takım ya. Acaba fiziksel mi kasmak gerekiyor?
And this is turning into something of a rout.
Anlamadım ya.
4-0. And Burnley free.
Koşamıyoruz diye ki adamlar hele şükür ya şeref golü geldi en azından. Biz
That's a good pass. Well, that's how to keep the opposition at bay. 15 minutes left for play.
çok güzel.
Fruitful looking attack.
Tevfik iste ondan tek top çok güzel.
And brace for himself.
Oo.
Oo.
The defender's just unable to stay with him.
Tevfik. Kanka.
And he's having a field day.
Sefa konuşamıyor herhalde.
Defo.
Veya sesi kapalı.
Hacı ben çok konuşamıyorum. Siz söyleyin.
Ha, tamam. Ben öyle durumlarda bilerek yapay zeka atıyorum. Çünkü savunmanın stoperleri onun üzerine geliyor. Sen ondan direkt tek top iste önün açılıyor.
So the current scoreline, 4-2.
O yüzden kasıtlı onu oynadım.
That's a lovely ball.
Anlatabildim mi? Ve işe yaradı yani. Direkt önün açıldı yazdım.
And played in. Well, thumped clear.
An important interception.
Dur dur. <laughs> Ahmet abiyle bir sarıldık.
10 minutes left for play.
İste. Ha.
Can they hit on the break?
Çok iyi.
Hadi.
Gol gol gol. Gol.
Score!
İşte bu be.
Goal! You just cannot keep them down, and it sets up a furious finish.
İşte biz onunla ilk yarı bunlardan çok yemeseydik dedim ya ikinci yarı gol buluruz biz diye. Bunlar yorulacak çünkü ellerini sprintten çekmedi hiçbiri.
Well, if you enjoy high scoring,
Hadi la hadi la hadi la.
Topu sakladı, gördü Zhegrova'yı. 90+6.
2 dakika hadi.
Juventus geliyor. Zhegrova. Zhegrova'dan Vlahovic.
Boş at at at.
Beraberlik golü için geliyor Juve.
Gel abi.
Yapıştır.
Vur lan kötü.
Vlahovic'ten gol!
Gol be!
<laughs>
Gol, gol, gol Kelly!
Tamam işte bu ya. Adamların ne morali bozulmuştur var ya şimdi.
Kelly!
<laughs>
90+6!
İbneler oyunu oyalıyor.
Ya.
İnanılmaz!
Basmayın ama izlesin ipneler.
Ya.
4-4'lük maç, 4-4'lük!
İblis.
Harika oldu.
İzleyelim abi.
Süper bir geri dönüş Juventus'tan.
Ulan harika oldu ya.
Bak şimdi bak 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 bak.
Ahmet kayıt aldın mı? Oğlum voley ne vurmuş la.
Topuzu 106.
Ama orada ayrıl da gel yavrum diyor ya orada.
Akrobat.
Çok iyi ya. O 30 saniye kalmıştı. Adamlar delirmiştir şimdi.
many who had counted the match, this has been
Full geri, full geri, full geri, full geri.
Bitti.
quite the referee brings
Tamam. <laughs> Yani 4
Çok iyiydi.
to an end. It's